Kayseri Tabip Odası üyeleri 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle yaşadıkları sorunları anlattı. Oda Başkanı Doçent Doktor Mehmet İlhan Şahin, Erciyes Üniversitesi Hastaneleri Başhekimlik girişinde akademisyen, uzman, asistan, intern ve stajyer doktorların katılımıyla yaptığı basın açıklamasında genç hekimlerin sorunu ve taleplerini dile getirdi. Şahin, ülkemizde hekimler mutsuz, umutsuz ve kaygılı. Bu duruma bir son verilmesi gerektiğini belirtti ve yetkililere seslendi. Doçent Doktor Şahin, artık sesimizi duyun çağrısı yaptı.
Sahip olduğumuz insan sağlığını koruma ve iyileştirme bilgisini gençliğimizi feda ederek, yıllar boyu tahsil yaparak, nöbetler tutarak, bizden kıdemli meslektaş ve hocalarımızın tecrübelerinden yararlanarak elde ettik. Bu nedenle bizi okutan ailelerimiz ile bize ilim öğreten hocalarımızdan başka hiçbir kula minnetimiz yoktur. Burada toplanma amacımız gösteri yapmak, birilerini protesto etmek veya çığırtkanlık yapmak değil, sadece sesimizi duyurmak istiyoruz. Bu amaç için öncelikle hekimliğin ülkemizde geldiği vahim durumu yansıtabilecek bazı veriler paylaşacağım. Yakın zamanda ülkemizdeki iki hekim derneğinin yaptığı bir araştırmaya göre meslektaşlarımızın %87'si hekim olarak çalışıyor olmaktan memnun değil. Ve bu oran yeni mezunlarda %93'e ulaşıyor. Tıp fakültesi öğrencilerinin ya da mezun olalı 10 yıldan daha az olan genç meslektaşlarımızın yaklaşık %85'i yurt dışına gitmeyi düşünüyor. Hali hazırda son 5 yıl içinde 4912 genç meslektaşımız yurt dışına gitti bile. Ey vatandaşlarımız ve yöneticilerimiz! Hekimler neden bu kadar mutsuz? Neden bu kadar umutsuz? Hiç düşündünüz mü? Haklı olarak güler yüz beklediğiniz hekimlerin çalışma şartlarından, duygularından ve kaygılarından haberiniz var mı? Her gün sözlü şiddete uğrayan, tehdit edilen ya da bir başka arkadaşının fiziksel şiddete uğradığını görerek ve duyarak çalışmak durumunda kalan biri sizce ne kadar güler yüzlü olabilir? Genç meslektaşlarımıza kolayca dayanıksız, kırılgan gibi ithamlar yapıyorsunuz. Hangi şartlarda çalışıyorlar ve yaşıyorlar bildiğinize emin misiniz? Günde onlarca, yüzlerce hasta bakmak, dert dinlemek, 5-10 dakika içinde insanların sorunlarını çözmeye, teşhis ve tedavi etmeye çalışmak ne demek biliyor musunuz? Sizler hiç sıfır uykuyla ya da birkaç saat tedirgin bir şekilde kestirerek ertesi gün çalışmaya devam etmek durumunda kaldınız mı?
Bedeniniz mi daha yorgun yoksa zihniniz mi ayırt edemeyecek kadar tükenmiş hissettiğiniz oldu mu? İşten eve giderken yorgunluktan otobüslerde hatta direksiyon başında uyuyakalmayı, kaza yapmayı hiç tecrübe ettiniz mi? Elif'i görse mertek sanacak insanlar yıllar süren tahsil ile elde ettiğiniz bilgiye burun kıvırdığında ve sizi aşağıladığında siz olsanız ne hissedersiniz? Sizden çok daha az okumuş, çok daha az emek vermiş, çok daha rahat işler yapan insanların sizden çok daha fazla itibar gördüğünü ve çok daha fazla gelir elde ettiğini görüp de işinizi moralle yapabilmek ne kadar zordur tahmin edebiliyor musunuz? Kazanılması en zor okulları kazanıp, en itibarlı olması gereken mesleği güçlükle elde edip, üstüne üstlük mesai nedir bilmeden, gece, gündüz, bayram, seyran demeden çalışırken, yoksulluk sınırının altında bir gelir elde etmeyi hakkaniyetli buluyor musunuz? 10 yıllar süren emekten ve gayretten sonra üstelik yüksek potansiyel sahibi olduğunuzu bile bile müreffeh bir hayat kuramamış olmayı dert etmek, kendinizin ve ailenizin geleceğine ilişkin kaygılar taşıyor olmak şımarıklık sayılır mı? Bu sorular uzar gider. Bize bir dokunsanız, bizi bir dinleseniz bin ah işitirsiniz. Ancak şunları da belirtmeden geçemeyeceğim. İnsan sevgisi olmayan tıp okuyamaz. Okulumuza ve mesleğimize insan sevgisiyle dolu olarak başladık. İçimizden o sevgiyi atacak değiliz. Bu verimli topraklarda, bu güzel yurtta yetiştik. Tarihi ve kültürü köklü milletimizin özbeöz evlatlarıyız. Unutacak ve nankörlük edecek de değiliz. Ancak bugün kendimizi dışlanmış ve horlanmış hissediyoruz. İtibarsızlaştırılmaktan, değersizleştirilmekten ve saygı görmemekten usandık. Ellerle, dillerle, bakışlarla, tavırlarla, bitmek bilmeyen şikayetlerle, hadsiz ve meşru olmayan isteklerle örselenmekten, tehdit edilmekten, dövülmekten usandık. Peki ne bekliyoruz? Hiçbir mesleğe uygulanmayan zorunlu hizmetlerle borcumuzu zaten ödemiş olduğumuz devletimizden ve yöneticilerden ilgi, sevgi ve saygı bekliyoruz. Bize yönelen şiddete karşı durmalarını, üzerimizdeki maddi ve manevi baskıyı kaldırmalarını ve bizi korumalarını bekliyoruz.
Güvenli şartlarda ve huzurlu ortamlarda çalışmak, işimizi hastalarımıza zaman ayırarak, severek ve özenle yapmak istiyoruz. Her bir köşesinde fedakarca hizmet ettiğimiz ülkemizde hak ettiğimiz değeri görmek ve hakkımız olan gelir seviyesinde yaşamak istiyoruz. Para göz değiliz, nankör değiliz, merhametsiz değiliz, kibirli değiliz, şımarık değiliz. Olmadığımız halde bize yapılan bu yakıştırmaların son bulmasını istiyoruz. Sahip olduğumuz bilgi ve tecrübe kadar, işimize verdiğimiz emek kadar, yaptığımız işin önemi kadar saygı görmek istiyoruz. Şefkatle muayene ve tedavi ettiğimiz çocukların anne ve babalarından benzer bir şefkat ve anlayış bekliyoruz. Merhamet ettiğimiz hastaların yakınlarından merhamet ve anlayış bekliyoruz. Kendimizi yerlerine koyarak hislerini anlamaya çalıştığımız hastalarımızdan hislerimizi ve halimizi anlamalarını bekliyoruz. Ey genç meslektaşlarım, kardeşlerim, unutmayın, bizler tıbbiyeli hikmetlerin nesliyiz. Her türlü olumsuzluğa göğüs germek boynumuzun borcudur. Çevremizdeki herkes tükense bile umudu canlandıracak tıbbiyeli ruhuna sahibiz. Başınızı eğmeyin. Azmimizi ve bugünkü birlikteliğimizi koruduğumuz müddetçe yarınlar elbet bizim olacaktır. Tıp bayramımız kutlu olsun.